Selamünaleyküm abilerim, kardeşlerim. Yeni bir kadroyla yine karşınızdayım. 12 tane kuş, 12 tane taklacı sadece 600 lira abiler. Bakın burada. İçlerinde bakın böyle kulalar var, ballılar var. Sinekli maviler var, çakmaklılar var, dumanlılar var. Böyle gök mavi var içinde. Böyle yine Urfa paça ve mavimiz var. Dişi galiba. Dediğim gibi 12 tane kuş var. Çok uygun fiyatı 600 liraya. Sakın en son oluru falan nedir diye pazarlık yapmaya kalkmayın. Mesaj atmayın. Zaten bir paket sigara parasına geliyor abiler kuşlar. Dolayısıyla sakın ama sakın pazarlık için aramayın. Mesaj atmayın. Mümkünse arama yapmayın. WhatsApp'tan mesaj atın. Her gün yeni kuşlar, her gün yeni bir kadro. İşlerinde de bir tane Irak çıplağı var. Gaga rengi hoşuma gitmedi. O ilaç verdim ona da. Bir tane Irak çıplağı var içlerinde de. Böyle abiler kuşlar bu şekilde. 12 tanesi sadece 600 lira. Fena değiller, güzeller. Alın, çatınızda gezdirin işte. Her gün yeni kuşlar, her gün yeni kadro. Mutlaka videolarımızı beğenin. Nokta dahi olsa yorum yapın. Kuş arayan arkadaşlarınıza videonun linkini gönderin. Kanala abone değilsen lütfen kanala da abone olun. Bizi sevindirin, destek olun. Destekleyin beni. Destek istiyorum. Destekleyin beni. Hadi bakalım. Çok uzun videoyu tutmanın anlamı yok. İşlerinde bunların oyunlu kuşlar da var abiler. Biraz önce şu kuşun takla attığını gördüm mesela. İçeride döndüğünü gördüm. Hangisiydi o? Şuydu, şu erkekti. Şu erkeğin yapıştırdığını içeride gördüm biraz önce. Yani işlerinde dönen kuşlar da var. Kadro bu şekilde abiler. Bundan iyisi Şam'da kayısı.